Evlilik hayatımdaki en büyük değişimlerden biriydi. Eşimle birlikte kurduğumuz yeni düzen ilk zamanlar huzur ve mutluluk doluydu. Her sabah erken kalkar, eşimi işe uğurladıktan sonra günümü planlardım. Ev işlerini sırayla yapar, her köşeyi temizler, öğlen olduğunda kendime biraz vakit ayırırdım. Küçük balkonumuzda bir fincan kahveyle oturur, kuşların sesini dinlerdim. Bu anlar hayatımdaki en sakin ve huzurlu anlardı. Hayat olması gerektiği gibi ilerliyordu. Kayınbabamla aynı binada yaşamamız başlarda benim için hiç sorun değildi. Alt katta oturuyordu ve gerektiğinde her konuda yardımcı oluyordu. İlk başlarda onun varlığı bir güven duygusu veriyordu. Eşim çalışkan ve sorumluluk sahibi bir adamdı. Ama işine odaklandığından evde çoğunlukla yalnızdım. Kayınbabam ise enerjik ve her zaman güler yüzlüydü. Ona baktığınızda hayat dolu bir adam görürdünüz. Temiz giyinir, hep bakımlı olurdu. Bana karşı nazik davranışı onunla ilgili olumlu düşüncelerimi pekiştiriyordu. Eşim sabah erkenden işe giderken kayınbabam da genellikle evden çıkardı. Sabah saatleri evin sessizliğinde kendimi dinlemek için en sevdiğim zamandı. Ancak bir süre sonra işler değişmeye başladı. Kayınbabamın evde daha fazla vakit geçirdiğini fark ettim. Eskiden sabahları işe giderken görmeye alışkın olduğum kayınbabam artık evde kalıyor ve eşim gider gitmez kapımı çalmaya başlıyordu. Bir sabah eşim işe gittikten kısa bir süre sonra kapı çaldı. Elinde iki fincan kahveyle gelen kayınbabam güler yüzüyle içeri girdi. "Kahve içelim, biraz sohbet ederiz" dedi. Bunu nezaket olarak görmüştüm. Oturduk, kahvelerimizi içerken günlük şeylerden konuşmaya başladık. Ancak bir şey vardı. Onun bakışları, gözlerindeki derinliği o gün fark ettim. O bakışlar beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ama bunu kendime itiraf etmek istemedim. Belki de fazla hassas davranıyordum. Aramızdaki sohbetler sıklaştıkça huzursuzluk da büyümeye başladı. Başlarda bu durumu kendime açıklamaya çalıştım. Ne de olsa aileden biri, abartıyorsun diyordum. Ancak zamanla onun davranışlarının daha kişisel bir boyut kazandığını fark ettim. Bakışları üzerimde geziniyor, sohbetlerimizde kullandığı kelimeler daha samimi hale geliyordu. Bir gün yine sabah kahvaltısı için kapımı çaldı. Eşim çoktan işe gitmişti. Oturduk, kahvelerimizi içerken bana eski günlerden, eşimin çocukluğundan bahsetti. Ancak o sabah sohbetimizin havası farklıydı. Aramızdaki sessizlik daha sık ve daha yoğundu. Gözlerimiz karşılaştığında içimde bir ürperti hissediyordum. Bu his neydi? Rahatsızlık mı? Yoksa başka bir şey mi?
Kendi duygularımı anlamakta zorlanıyordum. Oturma odasında, yan yana ama sessizce otururken içimde bir savaş başladı. Kayınbabamın yanımda olması beni garip bir şekilde huzursuz ederken aynı zamanda bu yakınlık bana tanıdık bir sıcaklık hissettiriyordu. Hayır, dedim kendi kendime. Bu çok yanlış. Ama içimde bir yerlerde bir şeyler beni bu yakınlığa teslim olmaya itiyordu. O günden sonra her sabah eşim işe gider gitmez kapım çalınır oldu. Bazen kahvaltı için, bazen kahve için gelir, uzun uzun otururduk. Sohbetlerimiz derinleşmeye başladı. Bana eşimle ilgili düşüncelerimi sorar. Bazen hayat hakkında fikirlerini paylaşırdı. Onun yanında rahat hissettiğimi fark ettim. Ama aynı zamanda bir huzursuzluk hep içimdeydi. Kayınbabamın bana olan ilgisi artık göz ardı edilemez hale gelmişti. Her geçen gün bu ilgiyi daha net hissediyordum. Bir sabah otururken elini omzuma koydu. İçimde bir ürperti hissettim. O an tüm benliğim dondu. Gözlerimle ona baktığımda onun da benimle aynı duyguları hissettiğini anladım. Bu sessiz bir anlaşma gibiydi. Her şey gözlerimizde gizliydi. Ama bu hislerin yanlış olduğunu, bize ve ailemize zarar vereceğini biliyordum. İçimdeki karmaşa büyüyor, bir çıkış yolu arıyordum. O sabah omzumda hissettiğim o dokunuşla başlayan karmaşa günler boyunca içimde büyüdü. Kayınbabamın bana olan bakışlarını, davranışlarını her düşündüğümde kendimi bu hislerden uzaklaştırmaya çalışıyordum. Ama ne kadar dirensem de onun varlığı hayatımın bir parçası olmuştu. Her sabah eşimi işe uğurladıktan sonra içimde bir heyecan beliriyor, kapımın çalınmasını bekler hale geliyordum. Bu his beni mahvediyordu. Hem suçluluk hem de yasak bir çekimin verdiği heyecan arasında sıkışıp kalmıştım. O günlerden birinde kayınbabam yine elinde kahveyle kapımı çaldı. Bu kez yüzünde her zamankinden daha farklı bir ifade vardı. Daha ciddi, daha derindi. Onunla oturma odasına geçtik. Sohbet etmeye başladık ama aramızdaki sessizlik her zamankinden daha yoğundu. Kalbim hızlı hızlı çarpıyordu. Konuşmak istiyordum ama kelimeler boğazıma düğümlenmişti. Kayınbabam sessizliği bozdu. "Zeynep," dedi. Sesi sakin ama bir o kadar da kararlıydı. Gözlerimle ona baktım. Gözleri söylemek istediği şeylerin ağırlığını taşıyordu.
Aramızdaki bu durum, ikimiz de bunun farkındayız, değil mi?" diye sordu. O an nefesim kesildi. İçimde büyüyen o korku bu soruyla yüzeye çıktı. Evet diye düşündüm içimden. İkimiz de her şeyin farkındaydık. Ama bunu dile getirmek, bu hislerin gerçek olduğunu kabul etmek bambaşka bir şeydi. "Kayınbaba" diye başlayacak oldum. Ama sözlerim yarıda kesildi. Bana doğru eğildi. Elini yavaşça masanın üzerine koydu. "Zeynep, ne hissettiğini biliyorum" dedi. "Ama bu yanlış. Biz yanlış bir yola sapıyoruz." Sözleri içimdeki fırtınayı daha da güçlendirdi. Yanlıştı, evet. Ama bu hisleri görmezden gelmek imkansızdı. O günden sonra her şey daha da karmaşık hale geldi. Artık onunla her konuşmamızda, her bakışmamızda bu gerilimi hissediyordum. Sabahları eşim işe gittikten sonra kapımı çalmasını sabırsızlıkla bekliyordum. Ama kapı çaldığında içimde bir korku beliriyordu. Her sabah kendime bugün onu içeri almayacağım diyordum. Ama kapı çaldığında kararım kayboluyordu. Bir sabah yine kapımı çaldı. Bu kez elinde kahve değil, küçük bir çiçek vardı. Gülümseyerek içeri girdi. Çiçeği masaya koyarken "Bu sabah kendimi yalnız hissettim" dedi. Sözleri içimde bir şeyleri tetikledi. Çünkü ben de yalnız hissediyordum. Onun varlığı bu yalnızlığı unutturan bir teselli gibiydi. Ama bir yandan da içimdeki suçluluk her geçen gün daha da büyüyordu. O gün mutfakta kahve hazırlarken yanıma geldi. Arkamı döndüğümde hemen karşımdaydı. Çok yakındı. Gözleri her zamankinden daha farklıydı. Derin, kararlı ve sanki beni içine çekiyordu. "Zeynep," dedi fısıldar gibi. Sesindeki ton beni hem korkutuyor hem de büyülüyordu. Ne diyeceğimi bilemedim. Ellerim titrerken bakışlarımı kaçırmaya çalıştım. Ama onun bakışlarından kaçmak imkansızdı. "Bu böyle devam edemez," dedi. Ama sesi bir şeyleri değiştirmek isteğinden çok kendini haklı çıkarmak isteyen birini andırıyordu. Derin bir nefes aldım ama bu nefes içimdeki karmaşayı azaltmadı. O an onun gözlerinden kaçamadım. Ellerim yanlarımda titrerken onun elinin yavaşça koluma dokunduğunu hissettim. O dokunuş içimde bir dalga gibi yayıldı. Kendimi geri çekmek istedim ama yapamadım. O an tüm dünyam durdu. Bu yakınlık, bu çekim, her şey öylesine güçlüydü ki ona direnmek artık imkansızdı. Ama bir yandan da içimdeki suçluluk beni mahvediyordu. Eşim her akşam eve geldiğinde onun yüzüne bakamaz hale gelmiştim. Onunla konuşurken bile kayınbabamın varlığını düşünüyordum. Bu duygular beni içten içe tüketiyordu. Gözlerimin altındaki kararmalar uyuyamadığım gecelerin bir göstergesiydi.
Ama bu yasak bağ beni her geçen gün biraz daha içine çekiyordu. O gün kahvelerimizi bitirip oturma odasında otururken bir kez daha o bakışlarını üzerimde hissettim. "Zeynep," dedi yavaşça, "bu durum bizi mahvediyor." Haklıydı ama bunu söylemek bu gerçeği değiştirmiyordu. O sabah kelimelere dökülmeyen bir anlaşma yaptık. Bu geri dönülmez bir yolun başlangıcıydı. O sabah içimdeki gerginlik her zamankinden büyüktü. Eşimi işe uğurladım. Ardından evde yalnız kalmanın verdiği huzursuzlukla kahve yapmaya başladım. Kapı çalındığında her zamanki gibi kayınbabam olduğunu biliyordum. Derin bir nefes alarak kapıyı açtım. Elinde yine küçük bir çiçek vardı. "Bunu senin için bahçeden topladım," dedi hafifçe gülümseyerek. O gülümseme içimde bir sıcaklık yarattı. Ama aynı zamanda derin bir suçluluk hissettim. Oturma odasına geçtik. Kahvelerimizi içerken uzun süre konuşmadan oturduk. Havadaki sessizlik kelimelerden daha fazlasını anlatıyordu. Gözlerimiz ara sıra kesişiyor ama hemen kaçırıyorduk. O an ne olduğunu biliyordum. Bir sınırın eşiğindeydik ve bu sınır geçildiğinde geri dönüş olmayacaktı. Kayınbabam oturduğu yerden kalkarak yanıma geldi. Elleri hafifçe titriyordu ama yüzünde kararlı bir ifade vardı. "Zeynep," dedi, sesi alçak ama yoğun bir tondaydı. Gözlerime baktı, sonra ellerini yavaşça omuzlarıma koydu. "Bu hisler bizi mahvediyor ama bunu saklamak da artık imkansız," dedi. Sözleri içimde derin bir yankı uyandırdı. Ne cevap vereceğimi bilemeden ona baktım. Bir adım daha yaklaştı. Aramızdaki mesafe öylesine küçüktü ki nefesini yüzümde hissediyordum. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Kendimi geri çekmek istiyordum ama bedenim hareket etmiyordu. Gözlerimle ondan kaçamadım. "Bu çok yanlış," diye fısıldadım ama sözlerim havada kaybolmuştu. O an ne kadar yanlış olduğunu bilsem de kendimi bu anın içine çekilmiş buldum. Sonraki birkaç dakika bir sis perdesi gibi geçmişti. O anın yoğunluğu gerçekliği bükmüş gibiydi. Zaman durmuş, sadece o ve ben kalmıştık. Kayınbabam yağına, yaşına göre oldukça çok iyi bir performans sergilemiş, aklımı başımdan almıştı. Ama bu yakınlık sona erdiğinde geriye tarifsiz bir pişmanlık kaldı. Kayınbabamla göz göze geldiğimde ikimiz de aynı şeyi hissediyorduk. Derin bir suçluluk ve korku. "Bu olmamalıydı," dedi, sesi titriyordu. "Ne yapıyoruz biz?" Benim de içimden aynı şey geçiyordu.
O anın ağırlığı omuzlarıma çöküyordu. Sessizce yerimden kalktım ve mutfağa gittim. Ellerim titriyordu, gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Aynada kendime baktım. Yüzümdeki o ifade kendimden ne kadar uzaklaştığımı gösteriyordu. Kayınbabam arkamdan mutfağa geldi. "Zeynep," dedi ama sözlerini tamamlayamadı. Ben hala ağlıyordum. "Bu sır bizi mahvedecek," dedim, gözlerim ona dönük halde. "Bu bir hata ama nasıl geri döneceğiz?" O da başını eğdi, çaresizlikle sessizce durdu. O günden sonra evdeki atmosfer tamamen değişti. Sabahları kapım çaldığında onu içeri alıp almama konusunda tereddüt ediyordum. Ama her seferinde aynı döngü tekrarlanıyordu. Onunla konuşmak içimdeki karmaşayı hem artırıyor hem de garip bir şekilde rahatlatıyordu. Eşim her akşam eve geldiğinde yüzüme bakamaz hale gelmiştim. Suçluluğum içimde büyüyen bir yara gibiydi. Kayınbabam da farklıydı. Bana olan yaklaşımı değişmişti. Aramızdaki o çekim hala oradaydı ama bu ilişkiyi sürdürmenin ağırlığı ikimizi de tüketiyordu. Artık konuşmalarımız daha sınırlı, bakışlarımız daha kaçamak olmuştu. Ama bu bile ikimizi de aynı çıkmazda tutmaya yetiyordu. Bir gün kayınbabamla otururken "Bunu bitirmek zorundayız," dedi. Sesindeki kararlılık beni şaşırtmıştı ama haklıydı. Bu ilişki bizi mahvediyordu. Gözlerimden yaşlar süzülürken "Bunu nasıl yapacağız?" diye sordum. Her gün aynı evde, aynı hayatı paylaşırken nasıl geri çekileceğiz? O gün uzun süre konuştuk. Bu ilişkiyi sonlandırmak için bir yol bulmamız gerekiyordu. Ama hangi adımı atsak bir başka sorunu doğuruyordu. Bu yasak bağ bizi tüketmişti. İçimdeki suçluluk hayatımın her alanını etkilemeye başlamıştı. Eşimle olan ilişkim bu bağın gölgesinde her geçen gün zayıflıyordu. Kayınbabamla aramızdaki bu ilişkiyi sonlandırmanın tek yolunun hayatımı tamamen değiştirmek olduğuna karar verdim. Belki de bu evi terk etmek, kendimi bu çıkmazdan kurtarmanın tek yolu olacaktı. Ama içimde bir korku vardı. Eğer bu ilişki ortaya çıkarsa sonuçları neler olacaktı? Hem kendi hayatımı hem de kayınbabamın hayatını mahvedebilirdim. Bu korkuyla yaşamak beni her geçen gün biraz daha yıpratıyordu. Artık bu hayatın böyle devam edemeyeceğini biliyordum. Ama ne yapmam gerektiği konusunda hala bir karar verememiştim. İçimdeki bu savaş beni içten içe yok ediyordu.